Bir insanın dili kalbinin aynasıdır. Ve kalp kirlenmişse dilden çıkan her kelimede karanlık olur. Sen kendini Müslüman olarak tanıtıp da ağzından sürekli küfürler çıkarıyorsan, bu sadece dilinin değil, imanının da nasihat beklediğini gösterir. Çünkü bir Müslümanın ağzı merhamet taşımalı, vakar taşımalı, haya taşımalı. Ama sen her sinirlendiğinde, her şakada, her boş anında küfürle konuşuyorsan, o zaman kendine sormalısın. Bu dil kıyamet günü bana şahitlik ettiğinde ben ne diyeceğim? Çünkü o gün dilin susturulacak ama yaptığı her şey kayıttan bir bir okunacak. Ve sen bu dünyada sıradan gördüğün her kelime için orada hesaba çekileceksin. İşte bu yüzden eğer Allah'ı seviyorsan,